Bu saattir tren yolculuğu beni bitirdi. Bir telefon etmem lazım. Buralar ne kadar değişik. Telefon. Temiz mi? Temiz. Ahmet aramam lazım. İnşallah ulaşabilirim. Evet, şu çalıyor. Alo.
Alo,
Ah, Ahmet aramıştım ben ama.
ben oğluyum ya. Necip Dal, aman Necip Demir.
He ne diyeyim ya? Baban, babanı aramıştım ben ya. Onun eski arkadaşıyım ben. O tanır beni.
Ee, babamı bir iki ay önce kaybettik de biz.
Kusura bakma, bilmiyordum. Başın sağ olsun. Nasıl oldu? Ne zaman?
Sağ ol abi, dostlar sağ olsun. İki ay önce oldu ya trafik kazasında.
Bilmiyorum, kusura bakma tekrardan. Ya ben şeye geldim.
Ya abi.
Bolu'ya, Kaz Dağları'nın alt eteklerindeyim. Eski arka...
Evet bilirim.
Bakayım. Eski arkadaşım, dört arkadaştık biz aslında. Uzun yıllar önce. Yani ben de şehirden buraya kaçtım gibi bir şey oldu. Buralar ne kadar değişmiş. Hiç.
Öyle abi ya. Değişti, herkesin elinden geçti buralar.
Sen sen ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Abi ben benzinli pompacıyım ya. Benzinliğimiz var.
O hala duruyor mu? Küçük bir yerde aslında.
Aynen duruyor.
Ya ben oraya nasıl gelebilirim? Oradan gidiliyordu biz bir bilirsin belki, bilmiyorum kaç yaşındasın da bir dağa çıkıyorduk filan, kulübe filan yapmıştık. Oraya gitmek istiyorum. Uzun yıllar sonra geldim de. Otobüs filan kalkıyor mu onu da bilmiyorum.
Doğru. Kalkar abi. Senin olduğun yer tam olarak ne tarafında kalıyor kazalarının?
Kaz Dağları'nın güneyinde herhalde ama yeni indim trenden. Otobüste bilmiyorum bulabilir miyim otobüs?
Oralarda olması lazım. Trenden inen herkes orada otobüsle gelir.
He. E ben otobüsü bulayım ya da araştırayım, birine sorarım. Sen petroldasın değil mi? Duruyorsun orada.
Aynen aynen. Ben burada çalışıyorum şu anda zaten.
Tamam, gelmişken seni de göreyim. Babanla üç arkadaş, dört arkadaşlık çok anılarımız var. Tamam neyse, fazla lafı uzatmayayım. İşçisin, şeydesin, petroldesin, ben geliyorum oraya.
Tamam abi. Hayırlı yolculuklar. Bekliyorum.
Hadi görüşürüz, tamam. Allah razı olsun. Görüşürüz. Ha, otobüs de şurada zaten.
Merkeze, merkeze, merkeze. Merkeze, merkeze, merkeze. Bin Hatice abla bin.
Niye bekliyor bu adam anlamadım.
Yok abla yok.
O kadar da uzaktayım. Aa, orada biri var.
Oo hoş geldin Şükrü amca. Bin bin.
Selamun aleyküm.
Oo aleykümselam abim.
Şey ben petrole gideceğim ama petrolden geçiyorum şu bilirsin bilmiyorum Ahmet vardı. Petrolleri var.
Ahmet abinin ora. Necip'in oraya diyorsun sen.
He he ora. Biliyorsun değil mi?
Gidiyor gidiyor bin abi.
E, tamam. Ne zaman kalkıyoruz?
Abi bir dakikaya kalkacağız.
Tamam.
Hatta kalkalım sen de bin.
Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya gelen giden de yok. En iyisi gitmek ya. Bu kadar kişi yeter.
Bismillah. Otobüs de bomboş. Kimse yaşamıyor mu acaba burada ya? Herhalde bir şeysini unuttum.
Efendim. Aldım aldım. Eyvallah kolay gelsin. Şuradan ağrı çıkalım ya yolumuza.
Ormanlar. Çok değişmişsin be Kaz Dağları. Abi buralar ne kadar değişmiş ya.
Aynen abi ya. Çok kişi geldi gitti buralara.
Şu önümüzdeki çiftlik de atıl halde kalmış ya. Hatırladım burayı. Vay be. Şurada bir çiftlik var. Allah Allah. Biz de çıktık bir yola. Hadi inşallah. Acaba ben yanlış otobüse mi bindim? Bu adam.
Abi senin geleceğin yere geldik biz ineceğin yere. Şu solda soldan bahsediyorum olman lazım.
Ha ha. Ha ha aynen aynen tamam. Bir müsait bir yerde ineyim abi. Tamam. Şey abi yalnız dikkat et yola. Araba alt takımı bozuk herhalde. Durmuyor. Hadi görüşürüz.
Sağ olasın, görüşürüz.
Bu nedir arkadaşlar ya? Evet. Vay be. Yıllar önceydi. Geldik bakalım aman araba çarpmasın da. Çok değişmiş be. Burayı tadilata rest, restorasyon yapmışlar herhalde. Kimse yok mu? Kimse yok mu? İçeride mi acaba? Nerede bunlar ya?
Ya. Merhabalar.
Ha,
Buradayım buradayım.
Necip, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Erdal abi hoş geldin.
Ahmet'in oğlusun değil mi?
Aynen aynen. Erdal abisin herhalde.
He he benim Erdal. Çok benziyorsun Ahmet Ala.
Sağ ol abi.
Nasıl kaybetti? Çok iyi arkadaştık ya. Gerçi şehre göçünce kaybettik irtibatı. Koruyamadık da.
Trafik kazasında abi ya.
Anladım anladım. Ya burada çok zamanlarımız geçti Necip. Burada on beş yirmi yıl takıldık, buradaydık. Sonra ben ayrıldım. Diğer üç arkadaş vardı. Bir Bekir amca vardı. Bilmiyorum tanıyor mu, duruyor mu? Bir,
Yok abi ya, ben buradakileri tanımam.
bir de Deli Mike diyordular. Adını unuttum. O da büyük ihtimal yaşamıyordur.
Aynen. Abi. O bir sene oluyor. Bayağı oluyor.
Anladım anladım. Şimdi ya ben anlatayım, öyle pat diye damdan düşer gibi geldik de sana yük olmak istemem.
Yok abi, estağfurullah estağfurullah.
Kısacası şehirden kaçtım ben Necip. Kendimi yaptığımız kulübeye gideceğim. Bir kulübe yapmıştık. Bilmiyorum bili- hatırlar mısın? Küçüktün o zamanlar. Hatta yoktun.
Bilirim bilirim. Hatırlarım.
O kulübeye çıkmayı deneyeceğim. Lan orada yaşamayı deneyeceğim. Şehrin keşmekeşinden bıktım artık, karmaşasından.
Haklısın abi.
Oraya gidebileceğim bir araç satın kiralama firalama var mı burada?
Abi. Abi şu kırmızı araba benim arabam. Bunu alabilirsin. Kullanmıyorum uzun zamandır.
Cid Esnaf mı diyor?
Aynen abi, al götür. Sıkıntı yok. Yani kullanılmıyor, burada yatıyor. Burada yatacağına kadar senin sen al kullan. İşini gör.
Ya inşallah yollar falan sıkıntılı değildir. Ya bilmiyorum çok.
İstersen gelebilirim. E, Ya bilmem dersen, zorlanırım dersen oraya gelirim, oradan geri dönerim ben. Benim için sıkıntı olmaz.
Yok sıkıntı yok. Ben gideyim, biraz da heyecanlıyım. Buralar kulübeyi falan görmek, zamanında yaşadığımız anılar, bilmiyorum şu an anlatamıyorum. Ben arabayı al, alayım, anahtar üstünde mi?
Üzerine üzerine. Her şey üzerine abi, sıkıntı yok.
Senin mekan burada.
Ruhsat.
Evler senin yakın mı buraya?
Benim ev senin kulübenin aşağı tarafında kalıyor ya.
Anladım. Bayağı aşağıda olması lazım.
Senin oraya hırsızlar falan çıkıyordu ya bazen, tüfekle falan kontrole gidiyorduk arkadaşlarla falan.
Anladım anladım. Orada çok anladım ki. Neyse laf fazla uzatmayayım ben. Arabayı alayım bir bakayım bu şey. Yani çok duygu yoğunluğu yaşıyorum şu an.
Sıkıntı yok abi.
Sen buradasın, bir sıkıntı olduğunda.
Aynen aynen. Ben de biraz sonra yanına doğru gelirim ya.
İyi tamam, hadi görüşürüz o zaman. Ben bir bakayım, inşallah yolu bulurum.
Görüşürüz. Seni ararım abi, müsait olduğunda bir gel burada çay içelim. Bir şeyler yaparız.
Sık, sıkıntı yok. O aradığım numaradan arayabilirsin.
Tamam, eğer e, müsait olursan bugün gelmeyi düşünürüm sana.
Tamam inşallah.
Yerleş bir şey lazım olursa ara. Dikkat et.
Yavaş yavaş inşallah yani yerleşeceğiz gibi, bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz.
Tamam.
Tamam abi kendine dikkat et.
Hadi sağ olasın, eyvallah.
Abi e, arabanın tek bir sorunu var.
Heh.
Sola doğru araba kendini çekiyor arada, haberin olsun.
He.
Ya burada sıkıntı yaşatmaz da o yolu çıkarken biraz sana sıkıntı yaşatabilir ya.
Yapacak yok, yapacak bir şey yok, öğreniriz ya. İyi, hadi sana kolay gelsin. Sağ olasın tekrardan. Görüşürüz.
Rica ederim abi. Hayırlı yolculuklar.
Bunun vitesi de karıştırmayın. Freni zayıf mı bunun? Ne?
Hop hop hop.
Necip ben gidiyorum.
Yavaş yavaş. Tamam abi. Görüşürüz.
Görüşürüz, hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Bu nasıl araba lan? Gaz veriyorum gitmiyor. Aynası da çalışmıyor. Alışacağız Erdal, yapacak bir şey yok. O artık karşında emir verebileceğin kişiler yok. Hayatta tek başı, başınasın. Her şeyi geride bıraktık. Dediği gibi bu sağa sola çekiyor ya. Burayı hatırlıyorum bu ya. Çok acıklı ya. Darmadağın olmuş. Fabrikalar kurulmuş. Çocukluğumuz burada geçti. Peki geçti de şimdi ne yapacağız? Yüksek bir şeyde, yüksek bir yerdeydin. Yüksek bir şirketin, lüks bir şirket. Allah! Hakikaten de hısı varmış aracın ya. Elimizde kırılmasa bari beş kuruşsuz aldık zaten. Büyük bir şirketin C E O'suydun. Her şeyi geride itip böyle buraya geldim. Başarabileceğim mi bilmiyorum. Onu hep birlikte göreceğiz. Bilmiyorum köyde bir değişiklik var mı ormanda. Çok anımız geçti ya. Çok anımız geçti. Yollar eskisinden güzel. Ama dağlar bir başka ya. Bayağı büyümüş ya. Şuralar. Bura, bura hep ormandı. Ne olmuş buraya? Yapma be. Bak adam, adam tarla açmaya başlamış bile abi. Ormanı, doğayı sevin. Ormanı kırmayın arkadaş. Ay, bu nedir ya? Bu, bilmiyorum kimin nesidir. Ben en iyisi kulübüme gideyim, yoksa gidene kadar başıma bir iş gelecek.
Continental Deep Trail. Burası be. Ama yol taş olmuş hep ya. Aracın aynaları da çalışmıyor ki. Çocukluğumuz geçti burada ya. Gençliğimiz geçti. Yaşlılığım da geçerdi de bırakıp gitmeseydim. Buraya bir şey... Buraya çiftlik kurmuşlar. Bu nedir ya? Ormanın içine yaptıklarına bak. Oo. Bayağı bir zengin birisinin olmalı. Hah, bir köpeğimiz eksikti. Biz buradan nasıl gelip gideceğiz? Of, neyse. Gerilmeye başladım. Yalnız başarabilecek miyim? Az kaldı be oğlum. Az kaldı be gençliğim, çocukluğum. Az kaldı. Kaldık mı? Kaldık vallahi. Daha fazla zorlamanın anlamı yok. İstop et abi. Kapıyı kapat. Ya çıkar, sıkıntı yok ayarlar da. Yukarı çıkmaz zaten. Kaldık mı bir başımıza? El freni çektik mi? Çekik. Kapı, anahtar tamam. Bir şey olmaz değil mi? Çocukluğum. Bekle beni. Hadi canım. Birlikte avladığımız geyiğin boynuzu hala duruyor. Kardeşlerim, arkadaşlarım neredesiniz? altmış yaşına varmadan ölmüşsünüz. Beni niye yalnız bıraktınız? Yaktığımız ateş bile silinmemiş daha. Bu. Ah, ah. Burada ne av yemekleri pişti. Ne balık avlamaya gittik. Derelerde, taşlarda, ağaçlarda geçti çocukluğumuz. Tabii ben bunları parayla değişene kadar. Benim salaklığım işte. Of. Olsun, zararı nereden dönersen kârdır demişler de. altmış yaşından sonra nereden dönersek bilmiyorum artık. Yaşayabileceğim mi burada tek başıma? Hala duruyor be. Hala duruyor be. Ne kavgayla ne gürültüyle yapmıştık bu kulübeyi. Bir an önce gitmem lazım. Şu levhaya ne kadar uğraşmıştık.
Şu ağaçları oduncudan kaçırmıştık. Peşimizde de düşmüşlerdi yani. Yapma be. Aç aç kapıyı. Çocukluğum geldim. Ben geldim. Ben geldim oğlum, işte geldim. Moloz yılları yağmalama olmuş. Ne bu, bunlar yoktu. Ya yirmi sene olmuş yoktular. Birileri yapmış işte Erdal. Şu kapıyı örteyim de. Abi burada kaç, kaç yılımız geçti. Bu ağaç şahit. Şu an açalım. Hadi canım. Bu el arabasını sen alacaksın ben alacağım kavgası yapmıştık. Taş kağıtta kaybetmiştim. Ben almıştım. Olamaz ya. Ciddi misin ya? Bu arabayı bilmiyorum, bunu hırsızlar falan getirmiş. Ya ama şey parçalamış olabilir. Tuvalet. Ben geldim oğlum. Ben geldim. Az mı burada kavga ettik? Birbirimizi kilitledik burada. Bu duvarlar, bu duvarları hatırlamıyorum ama tavuk çift, tavuk, tavuklar yok tabi. Şu ağaç şahit kaç yaz geçti. Kaç çocukluğumuz geçti burada. Yani şu an biraz duygusala bağladım. Şimdi ben burada tek başıma ne yapacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Yapma be. Buraya oduncular gelip gidiyor anlaşılan. Artık mekanın sahibi geri geldi. Dört arkadaşın anasını yaşatacağız. Bak. Fotoğraflara bak. Duruyor. Evin içinde ağaç bitmiş. Buradan, burada üç kişi. Ah, şu an bir şey diyemiyorum. Hem duygu yoğunluğu yaşasın. Sakin ol. Artık tek başıma ne varmış burada? Bir yiyeceğimiz var. Da <laughs> bozulup ölmediyse gel, ölmezse gel. Gaz lambaları. Ormancıların uğrak mekanı olmuş bura anlaşılan. Güzel güzel. Su yok. Adam su getirir. Vallahi bilmiyorum. Artık buradayız. Yani şu an aklım karma karışık. Ne yapacağım? Her şeyi geride bırakıp geldim. Başarabilecek miyim bilemiyorum.
Şuraya oturup yıllarca çocukluğumun hayalini kurabilirim. Arkadaşlarımı kurabilirim. Neden terk ettim? Neden terk ettim?